Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir ad soyad listesinde soyadın bulunmasını, ayrılmasını göstermek istiyorum arkadaşlar formülle. Bu sefer dolgu yöntemi diye adlandırdığımız bir yöntemi kullanacağız. Bakınız, e, yerine koy, e, substitute bir fonksiyonumuz var arkadaşlar. E, buna diyoruz e, boşluk gördüğün yere e, yine yinele repeatle arkadaşlar hemen e, orayı düzelteceğim. Yinele olacak. E, yinele repeat fonksiyonuyla e, şey koyacağız. E, araya dolguyu böyle yapacağız. Tamam, yaptık. E, bakın dikkat ederseniz ne yapmış oldu? E, verilerimizi böyle yaptı. Şurayı wrapped olarak e, düzenleyeyim. Kusura bakmayın. Böyle şeyleri üretirken hata yapıyoruz. Evet, şimdi o zaman çok kolay. Geriye ne kaldı? İşte sağdan deyip e, right deyip arkadaşlar e, yüz taneyi almak kaldı. E, peki alalım. E, iyi de bir de boşluklar var. E, boşlukları da biliyorsunuz kırpımız, trimimiz vardı. E, kırp diyerek onu da kırpıyoruz ve böylelikle arkadaşlar boşlukları, e, soyadlarını ki e, adlı da olsa almış olduk.